Abi, ne dedi ana? Abim, bir şey söyle onu yapayım. Ya şu acını bir parça olsun dindirecek ne varsa.
Öldür beni. Ama ilk önce tırnaklarımı çek. Ağzımda diş bırakma. Bütün kemiklerimi tekmil kır. Yiğit ölmeden önce ne kadar acı çektiyse bana da çektir. O zaman derim ben de adammışım. O zaman acım diner.
Harap ettin kendini be abi. Azıcık soluklansan, yatıp uyusan, Allah'ın takdiridir desen.
Takdir. Takdir he. Takdir. Allah'ın takdiri. Yiğit yatağında mı ölmüş? Hastalık mı vurmuş? Ben soluk alamayayım soluk. Yatağımda yatıp uyuyamayayım. Oğlumun kan hakkını isteyeyim.
Ya sana bir şey olursa? Ödüm kopuyor geldiğimden beri. Biliyorum, biliyorum ben ne desem olmayacak. Ne desem anlamayacağım evlat acını biliyorum. Ama sen de bizi anla be abi. Bir de senin acınla sınama bizi ne olursun.
Demin yukarı çıkıydım. Kur'an'ıma Yiğit'i gördüm. Ulan rüya gibi de değil ha. Dayı şeker vermiş. Tabii ki bayat. Anası da gördü. Bırak onları, yenmez onları dedi. Öyle gülüydü ya, öyle öyle güzel gülüydü. Kocaman gülüydü.
Sanırsın hiç ölmemiş. Sanırsın hiç ölmemiş.
Bırak yardım edeyim sana. Hı? Bırak. Kalayım burada. Sen ne zamana kadar dersen. Ama ne olursun git deme. Senin iyi olduğunu görmeden gidersem aklım hep sizde kalır. Ne olursun. Bırak. Bırak. Yarana bir parça olsun merhem olayım.
Mehmet? Bu muhtarın beygiri gibi bir ileri bir geri gidiyor. Ne oldu? Anlat bakayım.
Ya siz de taktınız bana ha. Babanın durumu ortada. İşler güçler hep kaldı. Çıkamıyorum işin içinden.
Gir konuş.
Konuşacağım, konuşacağım. Huri abla içeride. Çıksın da konuşacağım.
İyi tamam. Kayısı hoşaf var mutfakta. Çocuklar bitirmeden git iç.
Tamam, tamam içerim sonra. Baba kusura bakma, seni de böyle sık boğaz ediyor gibi oluyorum ama.
Söyle söyle, uzatma.
Çok sıkıştık baba. Depolar, sığınaklar falan hep göçmen dolu. Bir kısmını çıkarmazsak sorun yaşayacağız. Hasta olan var, yaşlılar var, ölüyorlar, hastalık bulaştırıyorlar. Kaçmaya çalışanlar oluyor. Hayır biri yakalansa, jandarmaya falan konuşsa sorun çıkacak. Bak senin bir şey yapmana gerek yok. Müsaade et ben işe devam edeyim onu diyorum.
Tamam. Tek tek suratlarına bakın.
O zaman ben yarın bir sefer çıkarıyorum.
Tamam.
Yunus.
Ne oldu, ne var?
Sana bakayım dedim. İyi misin diye.
İyi, gördüğün gibi iyiyim.
İyi.
İyi. Sen hep iyi ol. Dayının yanından geliyorum şimdi. Yazık. Dağ gibi adam. Çok zor, çok. Destek olmak lazım oğlum. Yanında olmak lazım.
He? Ne yapayım yani ben? Ne yapayım ben? Adam koskoca adam be. Ne yapayım ben, dayımı alıp koynumda mı yatırayım? He? Zaten <laughs> çalışıyorum ben her gün. Her <laughs> ben koşturuyorum. Gel gel git git.
Yok oğlum, ben öyle demedim. Yani ben hep sen iyi ol istiyorum oğlum. Ayağına taş değmesin. Bu yiğitin başına gelenler senin
Bir şey olmaz bana, iyiyim ben. Ne yapıp ne yapmayacağımı gayet iyi biliyorum ben.
öyledir de sen yine de dikkat et. Sen beni ana yerine koymuyorsun ama senin için sabah akşam dua eden bir annem var. Unutma olur mu?
Ne yapıyorsun be?
Toparlayıvereyim dedim.
Ya Allah'ım.
Kirli mi bu da? Ha? Bu kirli mi?
Ya ne yapıyorsan yap be kadın. Ne yapıyorsan yap. Yeter ki bırak beni.
Oğlum. Yunus'um. Ne olur bir sarılsan. Ha? Bir öpüp koklasam seni bebekliğindeki gibi. Şifa olsun anana.